Gerçeklikten ve mantıktan uzak, işte karşınızda absürt haberler. Hazırsanız başlıyoruz. Kenelere karşı milli savunma artık kanatlandı. Keklik Hava Kuvvetleri operasyon başlattı. Sahne şovlarında yeni seviye. Pop yıldızı amuda kalkarak konser verdi. Herkes şaşırdı. Devam ediyoruz. Denizle kum arasına giren dev hamle. 3 kilometrelik sahil tamamen betona kavuştu. Açılış töreninde çocuklar çimento kokladı. Trafikte yeni dönem başladı. Artık hız limitini aşanlara şahin iniyor. Kanatlı radar uygulaması pilot bölgelerde başladı. Ve yapay zeka yerel yönetimde. İlk robot belediye başkanı mikrofona sinirlenip yumruk attı. Tören kısa devreyle sona erdi. Gerçek mi, şaka mı bilinmez. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.